Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizinle renkli sabunlar yapacağız demiştim. Az önceki videomuz yarım kalmıştı. Şu an devamını çekiyorum. E, az önce mavi renklendirme yapmıştık. Şimdi mor dökeceğim şeffaf sabunun içine. Şunu dikkatli açalım. Çok az miktarda şöyle tutarsam daha iyi görürsünüz. Şöyle biraz daha dökebilirim aslında. Bakalım. Çok fazla renk vermedi. Biraz daha dökebiliriz. Renk ayarlamasını siz kendiniz yapabilirsiniz. İsterseniz daha koyu, isterseniz daha açık yapabilirsiniz. Şu şekilde yine bebek pudrası kokumdan ilave ediyorum içerisine. Bunu aslında süslemesini tam olarak nasıl yapmak istediğimi bilmiyorum ama acaba boncuk koysam mı, yaprak koysam mı diye düşünüyorum ama sanırım sadece simle yapacağım. Az önceki videomda da söylediğim gibi silikon kalıplarımın içine önce kolonyayı sıkıyorum. Şunun içine de biraz sıkalım. Kolonya koku bırakmıyor arkadaşlar. Şu şekilde çok az dökelim. Siz farklı kalıplar da kullanabilirsiniz. Farklı çeşitte, modelde kalıp kullanabilirsiniz. Şu şekilde azlığını çokluğunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama çok güzel parlıyorlar. Şunu biraz daha koymak istiyorum. Şu şekilde. Biraz bekleyelim. Bunlar hemen donuyorlar zaten. Daha sonra üstlerine ekleme yapabiliriz. Bu silikon kalıplardan sabunumuzu çıkarmak daha basit oluyor.
Şu şekilde hafif sallayabilirsiniz. Tekrar kolonya sıkıyorum. Görüyorsunuz, köpükler hemen dağılıyor. Evet arkadaşlar, daha sonraki videomda kurumuş olarak e, renkli ve kokulu sabunlarımla tekrar karşınızda olacağım. Lütfen e, beğeni ve bildirim butonuna basmayı unutmayalım. Kanalım, kanalıma abone değilseniz de lütfen bir an önce abone olun. Teşekkür ediyorum.